İnna ileyhi raciun. O Müslüman diyor. Ya Rabbi senden geldik ve yine sana döneceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatul mevt, thumme ileyna turcaun. Ellezîne izâ asâbethum musibetun kâlû inna lillah, kâlû inna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Mücadele etti, çalıştı, emek verdi. O yüzden kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına, sevenlerine başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Güzel insandı, iyi insandı. Mekanı cennet olsun. Bizim de çok değer verdiğimiz büyüğümüzdü. Dağder'de de beraber çalışmıştık. Erken kaybettik. Mekanı cennet olsun. Hocam duasını yaptıracak sanırım. Allah rahmet eylesin. Başımız sağ olsun.
Rahmetinle, mağfiretinle muamele eyle. Azabından, gadabından, gazabından muhafaza eyle ya Rabbi. Sabrı cemiller ihsan eyle. Ya Rabbi, hasbelkader günahları, hataları varsa af ve mağfiret eyle. Ya Rabbi bir iman, salih bir amel, güzel ahlakla dolu bir hayatı tamamlayıp bir de helal ediniz. İnşallah.